Önümüzdeki maç Diyarbakır Telekom. Bunu alırız. E, ben de tribünde olacağım tabii. Sonraki hafta Batman Demir. O maç da burada. Üç puan da ona yazalım.
Bismil maçına da üç puan.
Yok. Zor maç o. Belki ben de gidemem. Bir puan iyidir. Sonra Batman. O da tamam. Aa, işte bu son maç beni korkutuyor.
Son maça kalırsak bizim takım Mardin'den puansız dönmez müdürüm.
İnşallah Ahmet. Ben gidemezsem kendine görev yaz. Kesin sen gidiyorsun benim yerime.
Emredersiniz müdürüm. Gerçi Gaffar Okkan gibi bir taraftarın yerini tutamayız ama gideriz.
Gel. Gel Sabri.
Araç hazır müdürüm.
Hadi bakalım.
Bu saatte valilikte ne toplantısı müdürüm?
Ya Ahmet, bizim işimizin mesai saati mi var? Hı?
Zahit bizi tan eyleme, hay hay hak ismin okur dilimiz. Hey canım, hey canım, hak ismin okur dilimiz. Eyvallah, hey hey, hey dost. Sakın efsane söyleme, hay hay Hazrete varır yolumuz. Hey canım, hey canım, Hazrete Varır yolumuz, eyvallah, hey hey.
Hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır. Hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum.
Hey hey dost.
Allah Allah. Bu saatte niye kimse yok caddede?